Merhaba arkadaşlar, bugün Survival serimin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben bunları kırıp madeni inmek istiyorum. <clears throat> Hop hop. Böyle şunları da yerim. Şuradan bir delik açalım. Hemen gitmek istiyorum. Buraya ben video dışı biraz maden yapacağım. Kusura bakmayın. <laughs> Hemen gel. Evet, maden yapıp geldim. Öküz gibi taşım var. Neden bu kadar var sormayın. <coughs> Ay. <laughs> Şimdi ne yapabilirim? Çok kötü bir evim var, ondan farkındayım. Madende zaten hiçbir şey çıkmıyor. Daha ilerleyelim. Öyle. Videoyu kapatıp o kadar çok tek blok oynayasım var ki. Neyse, fırın yapalım bari. 6 tane. 6 değil lan, dur. 5 tane. Şöyle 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 şöyle. Ha. Niye bu kadar çok yaptım? Geleceğe yatırım. Hatta dur lan. Bak. Ben de biraz da gezerim. Keşif yapalım. Dikeylemesine ilerleyeceğim. Gerçi spawn. Peki.
Mağara. Domuzları öldürüp eve gideceğim. Oo, battık. Bir gömülü hazine çıkması yok mu be? Hadi hadi. Koş. Çık yukarı, çık yukarı, çık ha. Bu ne aga ya? Bir dakika, şeyin büyüsüne. Dikenler 2. Çabuk kırılır. Bu arada karakterim nasıl bak? Çok iyi. Neyse eve geri döneceğim ben. Yapacak bir şey yok. Çabuk uyu. Uyuyabileyim ne olur. Allah ne olur. Yeah! Kapıma gelmeyin. Hah, şöyle kapı. Neyse abi, bu ikinci bölümü sadece bu kadar yapıyorum. Çünkü halim yok. Daha birinci videoyu atmadım. İkinci daha. Neyse ben çıkıyorum. Ben Tuğrul ve